Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Nalan Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Özel bir ödeme kuruluşunda bilgi teknolojileri ekibinde analist olarak çalışıyorum. Ee,
Şu önemli bir şey gibi duyuluyor bu kadar uzun deyince önemli galiba. Analisttirseniz önemlidir diye düşünüyorum.
yani her işin kendine göre <laughs> bir şeysi var.
Bir şeysi var. Harika. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Ee, tüplü dalış, e, yamaç paraşütü. E,
Zıkkımın dibi Nalan Hanım, biz <laughs> yürüyüş mürüyüşe alışkınız. Laps diye tüplü dalışla girilir mi? Çok güzel. Nerede yapıyorsunuz bunu?
e, aslında yurt içinde başladım ama yurt dışında artık devam ediyorum. Biraz farklı ülkelerde de deneyimlemek istedim.
Aman be Nalan Hanım. Çok havalıymış.
Ee,
Nereye? Ben mesela benim vizyonum o kadar. Şarm El Şeyh, bir şey bilmiyorum başka tüplü dalışa gidilen yer.
evet, Japonya'da da yaptım. Japonya'da da çok...
Japonya'da mı ya?
<laughs>
<laughs> Ben bu hanımla yarışmasın. Birini getirin sunsun. Benim, ben bu, yetişemem bu havaya. Ee?
E, çok keyifli. E, stresimi azaltmak için aslında iyi gelen bir aktivite.
Harika, çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kitap okumayı seviyorum.
Evet.
E, ona güvenmek istiyorum. Buradaki heyecan biraz farklı. E, çünkü aklınıza gelen o an arkada otururken bile e, ben heyecanlandım.
Evet. Gerildiniz mi?
E,
Ay sormayın, neler yaşandı gördünüz.
evet.
Ucuna kadar gelip patlıyoruz yani, öyle şeyler oluyor. Ama umarım sizde olmaz. Yalnız mı geldiniz?
E, annem ve kız kardeşimle geldim.
Anneniz ve kız kardeşinizle geldiniz. Siz kız kardeşsiniz, siz annesiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
E, ailem burada. Arkadaşlarıma, e, özellikle ekip arkadaşlarıma gönderiyorum selamlarımı.
Çok güzel. Biz de efendim gönderiyoruz. Ne yapalım? Göndermeden olmaz şimdi. Efendim e, sizin de otuz iki harfiniz var. Hilmi Bey'i geçebilmek için. altı bin altı yüz puanı geçeceğiz beraber. Geçilebilirmiş gibi görünüyor ama başa gelenleri de görüyorsunuz. O yüzden biraz dikkatli ilerlersek harika olur. Zaten heyecanlısınız.
Evet.
Sıkı tutacağınızı düşünüyorum. Takılırsak falan zaten ben buradayım, merak etmeyin.
Tamam.
Başlayalım mı?
Tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yolcu ve turistlere gece konaklama imkanı sunan işletme.
Otel.
Otel doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Hala İngilizce kökenli bir sözcük soracağız. Bakalım. Genellikle gösteri amaçlı aracın arkasını kontrollü ya da kontrolsüz şekilde değişik yönlere savurması.
Harf alayım.
Aldık. S. Nokta nokta atmak.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. P. Döner böyle.
Spin.
Neymiş?
Spin.
Spin doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Askerlikten geliyor. Türkçe kökenli yapıştır soruyor.
Mayına karşı dayanıklı personel taşıyan zırhlı araç.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P. Aynı zamanda bir hayvan ismi.
Harf alayım.
Harf aldık. İ.
Kirpi.
Kirpi doğru cevap. Yine beş harfli sevgili izleyenler, Türkçe kökenli e, tek kelime, inanır mısınız? Bakalım soruya. Bir yeri gözetmek ve korumakla görevli kimse. Aa, basit düşünün. Geceleri nöbet tutarlar.
Bekçi.
Bekçi doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor. Altı harfte iki kelime olur mu demeyin. Olmuş. Bakalım soruya. Aynı biçimde veya aynı nitelikte giysileri ifade etmek için kullanılan bir söz dizisi. Mesela ben de böyle fuşya bir elbise giydim. Bize ne derler?
Pişti.
<laughs>
<laughs> Pişti olmak.
Pişti derler Nalan Hanım.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf verin bize. T güzel yerden geldi. İki kelime ya. Alın bir harf daha alın.
<laughs> Taslama. Harf alayım.
Aldık. İ.
Aynı tip, benzer tip.
İşte
Ee, harf alayım.
aldık bir tane daha. T.
Tıpa tıp tip.
Hayır, değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Tamam artık durdurun.
Tek tip. Aa.
Tek tip doğru cevap. Demek pişti Nalan Hanım. Altı harflilerdeyiz hala. Türkçe ve Fransızca kökenli bir birleşik kelime. Bakalım. En az Nalan Hanım kadar havalı bir soru geliyor gibi. Buyursunlar. Tiyatro, sinema ve televizyon dizisinde ana karakter.
Başrol.
Başrol doğru cevap. Yedi harflere geçiverdik. İtalyanca kökenliymiş şimdi istediğimiz cevap. Bakalım. Sıvıları alçak yerlerden yüksek yerlere çıkarmaya yarayan kollu araç.
Harf alayım.
Aldık. Sıvıları mesela sıvı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Su.
Heh.
Hmm. Su kuyusu. Su.
Oradan nasıl çıkartılır su?
Harf alayım.
Aldık efendim. U.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Orayı bulmuştum. <laughs>
B.
Aa. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. T artık. Al, bildik bunu. Bilmedik mi? Tatlısı var bunun, çok güzel.
Tulumba.
Tulumba doğru cevap.
Tulumba.
Tulumba cevabıyla biraz süre harcamış olsak da iki bin dört yüz puana geldik.
Evet.
on üç harf kullandığınız şimdiye kadar biraz fazla bence, daha azıyla hallederdik gibi ama on dokuz harf var daha kullanabileceğiniz. Umarım ihtiyacınız olmaz. bir dakika otuz iki saniyemiz kaldı. Koşarak gitmemiz lazım. Artık hızlanmamız gerekiyor. Çok düşünmeye vaktimiz yok.
Tamam.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük isteyeceğiz. Buyursunlar. Bozuk, pürüzlü, kulak tırmalayan sesleri nitelemek için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Buyursunlar. T.
Harf alayım.
Verelim efendim. Ç.
Harf alayım.
Tabii. Benim sesim biraz ne bugün?
Çıtırtılı.
Çıtırtılı mı?
<laughs> Harf alayım.
Poşet miyim ben hanımefendi? Benim sesim niye çıtırtı? L.
Çatallı.
Çatallı doğru cevap. Efendim sekiz harflere geçtik. E, Fransızca kökenli müzikten bir... Müzikle aranız nasıl?
Severim.
Ben de. Gelsin bakalım bir işimize yarayacak mı bu müzik sevgisi?
İnşallah.
Üstündeki tuşlara basarak çalınan, elde taşınabilir körüklü bir çalgı. Pazarları bizim sokakta e, küçük kızıyla bunu çalarak yürüyen bir bey var. Çok da güzel müzik yapar.
Harf alayım.
Aldı, harf aldı. E.
Harf alayım.
Üstündeki tuşlara basılıyor. Böyle elde taşınıyor, körüklü.
Aa, ama hayır.
Söyleyin.
Yok.
Söyleyin.
Ama aklıma akordeon gelmişti.
Akordeon zaten değil.
Akordeon.
Neydi?
<laughs> Olmadı ama.
Ha, bir harfi yanlış söylüyorsunuz.
Ak, a, akordeon.
Ha, ha. Akordeon doğru cevap. Allah Allah.
Harfleri yerleştiremedim mi?
E işte bir harfi bazen yanlış söylüyoruz ya, ondan o.
<laughs> Evet.
Sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin soru. Bilgi edinmek ve haber almak anlamlarına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Bilgi edinmek.
Ee,
Evet.
A, harf alayım.
Harf verin bize. Ne?
Harf alayım.
Verelim efendim. I.
Öğrenmek.
Öğrenmek doğru cevap.
Aklıma daha teknik şeyler gelmeye başladı. Orada yumuşak G görünce A, A yönetimi de gibi gibi kelimeler e, türemeye <laughs> olmadı.
Farkındayım. Falan. Efendim dokuz harflere geçtik. Tek kelime yoksunluk eki almış. Bakalım bunun nesi yok, yazık. Sıkıntı çekilmeden, güçlükle karşılaşmadan yapılan buyursunlar.
Harf alayım.
T.
Harf alayım.
A.
Harf alayım.
İ.
Harf alayım.
E tamam canım artık. Aa.
Hiç güçlük çekilmeden. Aa, bun... Ha?
Rahat.
Hayır. Ay, ben size şimdi bir su getireyim diyorum. Siz bana diyorsunuz ki nokta nokta etmeyin, ben alırım.
Zahmet. Zahmetsiz.
Zahmetsiz doğru cevap. yedi saniyemiz var ve üç sorumuz var Nalan Hanım. Soru gelirken durduracaksınız. Harf istiyorsanız da alın yolda.
Tamam.
Tamam mı? İki kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım geliyor mu? Buyursunlar. Üslup, duygu ve düşünce bakımından farklılık gösteren yazın türlerinden her biri.
Harf alayım. Harf alayım.
Aa, yok artık. Geze geze bastınız butona. Üslup, duygu ve düşünce bakımından farklılık gösteren yazın türlerinden her biri. Ne diyoruz biz buna genel olarak? Neyle ilgili bu soru?
Hmm, edebi.
Ha?
Edebi.
Romantizm, sembolizm, realizm bunlar nedir?
Ee,
Sanat nokta noktaları.
ay gitti vallahi. Edebi.
Ay gitti vallahi diyeceğinizi bakın ya, bak nasıl üzüleceğiz beraber.
<laughs> Edebi. Gitti. Şu an üzüleceğim, evet. Edebi akım.
Edebi akım.
Evet.
Oldu mu sevgili izleyenler şimdi? Hak etmiş miydik bunu ya?
Nazar oldu nazar.
Nazar mı oldu?
Nazar oldu. Kendime nazar ettim.
Tövbe estağfurullah. Nalan Hanım ne yapıyordunuz içinizden şey? Oley be nasıl iyi.
Evet. Bir güzel gidiyorum diye kendi.
Vallahi ne iyi gidiyoruz da. <laughs> Hay Allah ya. on harfli iki tane cevaba ihtiyacımız var. Biri tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Farklı düşünce ve inançlar çerçevesinde küçük gruplar oluşturarak bölünmek.
Harf alayım.
Verin efendim harf. K. Tek kelime bu.
Farklı düşünce ve inançlar çerçevesinde.
Böyle biz mesela bu, bu stüdyoda üç beş kişi aynı şeyi düşünüyoruz. Geri kalanı başka şeyler düşünüyor. Biz bir tarafa geçiyoruz, onlar bir tarafa. Buna ne deniyor?
Karşı grup.
Hayır.
Kar
Doğada tatil yapmayı sever misiniz?
evet.
Nasıl yapılır doğada tatil?
Kamp.
Heh.
Kamp kurmak.
Tek kelime.
Kamp, kampçılık. Kamp kurmak. Kamp. <laughs>
Hayır, <laughs> ben ipucu verdim. Verdim.
Ha.
<laughs> Yani öyle başlıyor da biz ayrı grup ol, kamplaşmak olacaktı.
Küçük. Hmm, kamplaşmak.
Yine üzgün alkış hamsisi oldum sevgili hamsi severler. Nalan Hanım iki bin yedi yüz puan, o sizin puanınız değil. Ee, bir yerden sonra patlayınca fişimiz çekildi gerçekten.
Burada gidiyor, evet. Düşmeye başlıyorsun.
Ama oraya kadar gayet iyi gelmiştik. Vallahi ne diyeyim, ayaklarınıza sağlık. Belki bir kez daha karşılaşırız.
Kısmet.
Kısmet, Japonya'da daldıktan sonra gelirsiniz. Havanız batsın Nalan Hanım. Hanımlar beyler, Nalan Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.